Dişi geyiğe ne ad verilir? A. Maral, B. Ahu, C. Suna.
Ya Suna olmaz diye düşünüyorum. Ya Maral ya Ahu ama Tufan hocama sormak istiyorum.
Hocam ne dersiniz?
Ahu Farsça'da geyik anlamına geliyor. B şıkkını eliyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Suna olabilir mi ya? Hiç duymadım. Ya ben Maral'ı geyik olarak duydum ama dişisi mi geyiğin yoksa farklı bir cinsi mi bilemedim.
Hiç Maral isminde arkadaşınız oldu mu?
Olmadı ama sanki duydum bir yerde.
Olsaydı tereddüt etmezdiniz.
Yani <laughs> ya zaten Suna ile alakalı hiçbir şey duymadım yani ama herhalde Maral'dır. Aa, Maral demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Arkadaşınız var mı diye sorar.